Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Atladık. Silahımız var mı? Aha da bir tane silahçık buldum. Karşı evde adamlar var. Bak şimdi bak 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 bak. Hop. Hop. Güm. Onu aldık. Şimdi bak arkadaşı da gelecek, hemen koştur koştur gelmesi lazım. Ee, gelmedi. Niye böyle oldu? Gelmen lazımdı senin. Niye böyle yaptın? Acaba Allah. Aha da burada adam var. Aha da gördüm, duydum. Geliyorum kardeş. Aha da burada da var. Vuramadık onu. Allah. Dur. Seni alacağız ama. Seni alacağız. Aa, yattı oraya. Ne kadar ayıp yani. Şu an yaptığın ne kadar ayıp yani. E Hamza, yani, yani ne diyebilirim ki? Ne diyeyim arkadaşlar? Böyle hemen bir oda bulup pusanlar var. O kadar tilt ediyor ki bu mod. İki günden beri video atmadım bu arada. Sakın bana kızmayın. Biraz dinlendim. Bir de bu mod beni yordu arkadaşlar. Çok pusan var bu modda. Görüyorsunuz ki. Anlatmaya gerek yok. Ses duydum. Burada bir yerde bir tane adam var. Ona da oynayacağım. Tamam, bir tanesini aldım. Burada da bir adam var sanırım. Aynen, sıkıyor. Sıkıyor. Burada da bir adam var. Geliyorum kardeş, sana da bekle. Hemen şöyle hop. Güm. Selamünaleyküm. Aha, uydurdum resmen, gördünüz mü? Gerçekten uydurdum. Bak bak bak, adama bak. Adam orada millete sıkıyor. Hiç kimse de ona sıkmıyor galiba. Ay canaz. Canaz. Geliyor. Onu en azından ben aldım. Tamam, onu da ben aldım. Ona oynayacağım şimdi onlara. Geliyorum. Geliyorum, bekleyin. Tamam, can az bir tanesinin. Geldim. Beni bekleyin. Hop, girişimi yaptım. Şimdi biri sargı dönüyor. En üst katta sanırım. Sanırım burada bir yerde. Selamun aleyküm. Tamamdır. Onu aldık. Diğer arkadaşı nerede bunun? Ben birini daha baydım ya burada. Ona ne oldu? Galiba Tokilerde fight diyorlar. Ses var buralarda bir yerlerde. Onları pek fazla duyamadım.
Ay. Selamun aleyküm. Alayım şöyle kılıcımı. Şimdik. O adamı öldürdük ama sizin de hesabınız görülecek yani. Size söyleyeyim. Bak bak bak. Buraya kaçtı galiba. Şöyle bir bomba atayım. Belki patlar. Olur da patlarsa güzel olur. Şimdik. Nerede bu adam? Nerede pusuyorsun acaba? Aha da burada. Aha. Adamı aldık. İşte bu kadar. Loot'unda ne varmış? Loot'una da hemen bakalım. Oo, kancası da varmış. Kancası da varmış ve burada pusuyorsun. Aha, ses var. Bir saniye, sakiniz. Sakin sakin. Hop, şuraya bir oynadık. Bu adam nerede? Aha da duydum. Bu evde bir yerde. Ne yapıyor? Çatıya mı çıkmaya çalışacak? Galiba çatılara çıkmaya çalışıyor. Hop. Geldim. Şimdik. Bir bombam var beyefendi. Şu bombamı alırsanız çok mutlu olurum. Şöyle şuraya doğru atayım. Hop. Güm. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Beyefendiciğim, buralarda pusmamanızı tavsiye ederim. Teşekkürler. Ben M dördümü alıyorum. Şöyle her şeyi alalım bundan. Tamam. üç x'imizi şöyle. Vallahi var ya on kille çıktık buradan. Tertemiz. Tertemiz. Ben artık bir araba bulup buradan gitmek istiyorum. Burası kötü ya. Gerçekten Yasnaya kötü. Benim en sevdiğim burada Prison bu arada. Sürekli Prison'da oynuyorum arkadaşlar. Aha o ne? Aha da bayıldı. Vallahi bayıldı. Kankası da orada bir yerde buggy ileydi sanırım. Eğer durmuşsa onu da almak istiyorum. Durdu mu? Durmuş, durmuş. Hop. Neredesiniz? Aa, kurtarıyor. Kız açıkta öl. Aa, adam orada durmuş. Kız gel buraya. Dur, katanamı elime aldım. Tamam, şimdilik. Gel bakayım sen böyle benimle. Selamun aleyküm. Tamam. Kaç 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 şimdi kaç. Kaç kaç kaç. Adamlar var. Başka adamlar var. Allah. Yine samuraylığımızı o ne? Adam koşuyor. Samuraylığımızı gösterdik. O adamı alabilir miyim? Koşuyor bayağı. Aa, iki kişiler. İki kişiler. Yatsam yere vurabilir miyim acaba? Yok ya. Arabayı alıp en iyisi oynamak. En iyisi arabayı alıp oynamak. Onlar bayağı yukarı doğru çıkıyorlar çünkü. Onları bulmak lazım. Geliyorum, beni de bekleyin. Ben de onları görmemiş gibi yapacağım şu anlık.
Biri görmüş. Biri görmüş, vallahi görmüş biri. Baba, ne yapacağız? Yandık. Yandık arkadaşlar. Yandık, yine yandık. Hoba. Şimdik. Aa, koşuyor hala. E, adam ne ara oraya gidecek? Burada biri vardır illa ki herhalde. Aa, var. Ya sen nesin? Bu bot. Botu mu görmüşüm? Adam hala koşuyor o tarafa doğru. Botu görmüşüm ben. Ya şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Allah'ım. Adam koştu gitti. Adam var orada. Hop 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 hop. Canı az. Oynayabilirim. Canı az. Hatta katana ile oynamam daha mı mantıklı olur bilemedim. Arabayı önüne doğru çekeceğim. Katana ile oynayacağım. Hop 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 hop. Kaçamadım. Tamam, kaçtık. Geliyorum kardeş. Selamun aleyküm. Vallahi katana şov yapıyoruz ya. Gerçekten katana şov. Ne varmış? Yelek var mı yelek? Ver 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 ver. Oh oh oh. Ne güzel şeylerin varmış senin ama yeleğin yok bir tane. Yelek olmadan olmaz ki. Şimdi bu adamlar neredeler? Hep adam arıyoruz ama adam yok. Vallahi çok çabuk azalıyor sayıları ya. Bugünlük de böyle olsun. Ne yapalım? Siz şimdiden beğenileri atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum destek veren herkese. Pochinki'ye doğru gidiyorum. Orada adam vardır umarım diye düşünüyorum. Bakacağız. Allah, burada bir adam var. Aa, bu bot. Bu bot da başka adam var mı? Başka kimse yok mu burada ya? Ses yok. Nerede bu millet? Köprüye mi gitsem acaba? Köprüde belki birileri vardır. Köprüye doğru gideyim o tarafa. Adamları oralarda buluruz zaten. Ha, araba. Hop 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 hop. Ya kardeşim öyle bir indin ki. Ben dedim ki durup sıkacak herhalde. Adam kaçmaya başladı. O saatten sonra sence olur mu? Sence alabilir misin? Bana bir söyle. Oy, Groza'sı varmış. Groza'yı alayım. Şu altı x'i de şöyle takarsam müthiş oldu. altı x'i de üçe çekelim. Daha da kimse önümüze gelemez. on altı kilimiz var. on altı kişi kaldı diyecektim. on yedi oldu. Nasıl oldu o? Birini herhalde uyandırdılar. Bilemiyorum artık. Köprüye doğru bir gidiyorum. Gördüm adamı. Gidiyormuş gibi yapayım. Hop. Gittim. Gittim kardeşim ben. Ama şu kancayı şuraya atabilirsem.
Ne yapıyorsun Hamza? Niye öyle durmuş orada? Hiç anlamadım niye durduğunu. Dur arkadan falan adamlar gelmesin. Aa, içeride daha adam var. Dur oraya da oynayalım. Direkt oraya da gitmem lazım. Bir saniye. Şuraya bir çıktım. Oo, adam kendisi geliyor. Yeleğim çok hasarlı. Ne yapacağız? Dur ilk başta şurayı bir yakalım. O ne biçim bir yakma şekliydi? Allah. Adam beni başka bir yerde mi sanıyor acaba? Ben buradayım kardeş. Adam benim sesimi duymadı. Var mı böyle bir şey? Ah be. Neyse artık. Gidelim. Arabamız da var. Aa! Vahşi Batı'dan geliyorlar. Allah. Çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Benim şöyle katanayı elime almam lazım. Ve benim kaçmam lazım. Hop. Geri kaçtım. Tamam. Bir, bir kere daha geri kaçmam lazım. Bir kere daha geri kaçmam lazım. Hop. Geri kaçtık. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hallettik arkadaşlar. Hallediyoruz. Hallediyoruz. Önemli değil. Şuraya da bir çıkalım. Hop. Tamam. Ay, diğerini de gördüm. Tamam, diğeri bayıldı en azından. Bir tanesi bayıldı. Bu bana bomba atar mı? Atabilir bu arada. Vallahi atabilir. Tamam. Geçtik. Önemli değil. Şimdi bir bombamız var. O da sisliyor. Sen önce şu bombayı al. Bu bombadan kurtul, sonra arkadaşına git. Biraz vurduk. Dur, bir tane daha bombam var. Şöyle bir çekeyim. Şunu al bakayım. Bak nereye gidiyorsun? Headshot'ı var. O zaman oraya doğru bomba atacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane attım. Bir tane de molotof atıyorum. Bir tanesine çok vurdum. Artık kılıçla devam etmek istiyorum. Gel. Gel buraya. Tamam, bir tanesini en azından vurduk. Selamun aleyküm. O ne biçim bir fight'tı ya? Ay, nasıl aldık adamları? Vallahi var ya.
O kadar iyiydi ki bu arada. Ben yapıyorum bu sporu. Benim yeleğim, kaskım tekrar hasar aldığı için arkadaşlar şu marketten tekrar kask yelek alacağım. Arabamı alayım, gideyim alana doğru. Alan da verdi. Bu alanda on iki kişi. Güzel. Hepsini alırız şimdi. Hepsini alırız da bir pusucuya gitmezsek. Çünkü ranklar yenilendi arkadaşlar. Herkes rank kasıyor. Sıkıntı o yüzden birazcık. Fight diyorlar. Acaba nerede? Aa diyecektim. Sesini duydum. Duydum o sesi. Hop geldim. Adam buradan bir yerden sık sıkıyordu diyecektim. Allah ölüyorduk. Vallahi gidiyorduk. İki saat adamı aradım burada. Kardeş orada da durulur mu ama? Aklımı aldın. Bakayım mı lootuna? Biri sıkar mı? Neyse en azından yeleği o kadar hasarlı değil. Şu alt evlerde adam var sanırım. Şöyle sinsi sinsi oraya doğru oynasak nasıl olur? Tut şurayı artık, tut. Katanamı elime aldım. Katana ile koşacağız bu saatten sonra. Gördüm. Ah, headshot gitti son anda. Son anda headshot gitti adama. Burada adam var mı acaba ya? Vallahi bilemedim. Şurada bir boost'umu fullleyeceğim. Sonra bakacağım adama. Aa, diğer taraflarda var, duydum. Şimdi şu çatıya bir çıkalım da. Adam var mı yok mu anlayacağız. Hop çıktım. Birileri buradan bir yerden sıkıyordu. Arkadan adam gelirse var ya. Buradan bir yerden sıkan biri vardı. Aa, yerde yatıyor biri, gördüm. Tamam, biri gitti. Tamam, onu çektik en azından. Onu çektik. Arkamdan biri gelir diye çok korkuyorum bu arada. Gerçekten çok korkuyorum. Diğeri de sis attı arkadaşına. O nerede acaba? Aa, gördüm tepede. Hayır, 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 hayır. Hepsi bana bakıyormuş. Vallahi hepsi bana bakıyormuş. Var mı böyle bir şey? Üç kişi mi kaldı? Aa, şurada araba var. Araba mı o? Araba gibi bir şey var. Bunların hepsi bana bakıyor. Nasıl geçeceğim oraya? Yandık. Vallahi yandık. Aha, bir adamı gördüm koşuyor. O adam acaba bunlardan mı?
Tamam. Bir tanesini aldık. O onun ne, neydi ya? O headshotlar ne? Allah! Adama bir sprey atmışım. Adam bile şok olmuştur şu an o spreyden sonra. Oy oy oy. Yok böyle bir sprey. Vallahi winimizi alırsak var ya efsane olacak. Ben de telafi etmiş olacağım iki günlük aramı. Aha koşuyor. Oha oha ama çok yedin artık. Son adama katana dalışım yok mu diyorsunuz. Ne diyorsunuz? Bir saniye. Şu katana bir düzelsin. Heh. Ay çok uzakmış. Katana mesafesine çok uzak. Dur ilk başta bir bomba atayım. Şöyle. Zıplayarak. Bir bombam var. O da bana mı atıyor? Ne yapıyor? Şöyle bir tane daha var şimdi bombam. Hop. Bir tane daha var. Hop. İnşallah tutar. Tutarsa senindir. Tutmazsa hiç senin olmamıştır. Allah. Şimdi tekrar çatıya çıkacağım. Adam geldi zaten buraya kadar. Onu fazla darlamaya gerek yok. Belki katana ile öldürürüz. Ama ben Groza ile o kadar sıktım. Tamam kolsuzluğum tutmuş olabilir ama ve lakin. Alana mı öldürecek kendini? Ne yapacak? Aa, alanmış orası. Artık oynayacağım ya adama. Katana matana adama katana ile gireceğim arkadaşlar. Artık oynayacağım. Gerçekten yeter. Hayır ya. Hayır ne ya? Ya Win'i çok rahat alırdım arkadaşlar ama katana denemek istedim. Sizin için yapacaktım bunu. Ah be, olmadı. Ne yapalım? Olmadı. yirmi üç kill, dört bin yüz elli dokuz hasarımız var. Güzel bir maçtı, bayağı eğlenceliydi. Bu arada tekrar samuray olduk. Gerçekten haritanın samurayı olduk. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken benim gibi heyecanlanıp benim gibi eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi iki günlük bir aramız vardı. Kızmayın. Tekrar söylüyorum. Tam gaz videolarımıza devam edeceğiz. Sorun yok. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.